Sen gelmiyorsun burada bekle. Hayır ben de geliyorum. Pelin bir kere lafımı dinle ya. Bir kere tehlikeli olabilir diyorum. Tamam o zaman polisi arayalım. Kolay gelsin. Ya buraya bir buçuk iki yaşlarında sarışın kıvırcık saçlı bir çocukla gelen oldu mu? Müşteri hakkında bilgi veremem. Kurallar böyle. Kardeşim ne demek bilgi veremez? Bana baksana sen. Çocuk kaçırıldı diyorum. Çocuk. Başlatma kurulundan. Söyle dedim neredeler? Yenge sakin ol. İkinci ve üçüncü kattaydı. Hemen bakayım kayıtlara. Sakın yenge deme bana. Nazım, dayıcığım Nazım. Ya. Bir buçuk yaşlarında bir çocuk var. Gördünüz mü acaba Hayır. bu boylarda? Görmedim. Nazım. Yeğenim kayıp. Bir buçuk iki yaşlarında şu boylarda sarışın bir A çocuk gördün mü? Hayır çocuk, çocuk görmedim. Çocuk gördüm acaba sarı saçlı? Hayır kesinlikle görmedim. Emin misiniz? Kesinlikle eminim. Hayırdır ya ne oluyor? Yeni mi Ya, ya, yeğenim yok kardeşim. Yeğenim ya, ne Ne Kardeşim Ne, ya, ay, ya. Ay, ne, ay. ne bu ya? Ne arıyorsun? Nazım. Nazım. Aa! Dayıcığım. Bir şey yaptılar mı sana dayıcığım ha? İyi <gülüyor> mi <gülüyor> Sinan <laughs> Gel dayıcığım <Tut. gülüyor> Özür dilerim Ben onsuz yapamadım Kavuşmak istedim ama İsmail beni de kandırdı Kötü biri o. Yemin ederim getirecektim. Ona en iyi siz bakarsınız. Onun ailesi sizsiniz. Affedin. <laughs> ne oldu? Niye gülüyorsun? Evet sana gülüyorum. Biraz panterlik var galiba. Ee, tersin pistir. <laughs> Ay bilirim. Hoppa. <laughs> <laughs> Hoppacık. Hoppacık. Eren. Anneyle babanın yanına gidelim mi dayıcığım? Sımsıkı sarılmak size iyi gelecek. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.